Isparta'da bir ortaokulda erkek öğrencilerin tuvaletlerinin girişine bir kamera yerleştiriliyor. Kameranın görüş açısını şimdi burada videoya da bırakacağım. Bu olayı araştırırken Isparta CHP milletvekilinin olay üzerine yapmış olduğu açıklamaları da okudum. Açıklamaları da dinledim daha doğrusu. Şu videoyu çekme sebebim Isparta milletvekilinin şu cümlesi oldu. Orada çocukların psikolojik ve bedensel bütünlüğüne saldırı yapılıyor. Bu olayın peşini kesinlikle bırakmayacağız. Biz bu olayı meclise taşıyacağız. Yani ortada şu var. Evet, bir ortaokulda belli ki bir tedbir amacıyla bir kamera koyulmuş. Şimdi ben bunların üzerine bu videoyu çekmeyi kendime bir görev addettim nedenine gelince. Hali hazırda lisede görev yapan bir öğretmenim. Şimdi bu kamera olayından önce kendi yaşamış olduğum bir olayı anlatacağım ve lütfen tarafsız, önyargısız bir şekilde dinleyin. Birinci dönem sürekli tuvaletlerimiz tıkanıyordu. Tuvaletlerimizin tıkanma gerekçesi ise çocukların ellerini alıp da pet şişeleri, o yarım litrelik pet şişeleri tuvalete tıkmalarıydı. Bunun haricinde sigaraları, izmaritleri vesaire tuvalete atmalarıydı. Ve sürekli kırılan kapılar, yani tuvaletlerin kapıları, erkekler tuvaletinin kapıları sürekli döner tekmelerle kırılıyor. Lavabolar kırılıyor, aynalar kırılıyor derken en nihayetinde okul idaremiz kapıları demir kapıyla değiştirme kararı aldı ve demir kapıyla değiştirdiler. Ne oldu? Ahşap kapıya tekme atan nobran öğrenci demir kapıya da tekme attı. Bu olaylar üzerine ben öğretmenler grubunda şöyle bir teklifte bulundum. Öğrencinin girebileceği alanı görebilecek kamera yerleştirilsin. En azından öğrenci oraya pet şişeyle giriyorsa bunu görürüz. Kim kapıya tekme atıyor bu görülür. Ve bunların maliyeti o öğrenciden alınır. Ancak benim yaptığım bu teklif etik bulunmadığından kabul görmedi. Şimdi bugün üzerine kızılca kıyametler koparılan olaya baktığım zaman evet, arkadaşlarımız ve idarecilerimiz gerçekten aklı selim davranmışlar. Şimdi gelelim ikinci boyutuna. Bir öğrencim, erkek öğrencim, mevzu işte yemekten içmekten konuşulurken okulda yiyip içmediğini söyledi. Neden dedim, hani yiyip içmeden nasıl davranıyorsun? Bana söylediği şey şuydu. Hocam ben tuvalete girmemek için içmiyorum, yemiyorum. Neden dedim oğlum? Lavabolara erkek öğrenciler ikişer üçerli giriyor dediklerinde. Diyelim ki hani bugün çok fazla duyduğumuz istismar olaylarından bir tanesiyle ilgili herhangi bir okulun adı çıktığı zaman, o zaman istismar edilen öğrencinin velisi ve toplum olarak şunu diyeceğiz. Okul müdürü ne iş yapıyordu? Okul idarecileri ne iş yapıyordu? Nöbetçi öğretmen ne iş yapıyordu? Şimdi bazen tedbir almak zorunda kalırsınız. Bu tedbirlerin sebebi aslında birinin çocuğunu bir başkasının çocuğundan korumaktır. Şimdi biliyorsunuz yakın zamanda biz çok ciddi cinayetler duyduk. Henüz daha atlatamadık yani psikolojik anlamda.
Neydi bu? Ahmet Minguzzi'nin acısı içimizde tazeyken hemen arkasından Atlas oğlumuzun akranları tarafından, ki bu çocukların yaşları 15 ila 17. Yan baktın, omuz attın, ayağımı bastın gibi saçma sapan gerekçelerle bu ülkede nice masum fidanın canına kıyıldı. Dolayısıyla okulda alınmış olan bu tedbirden müdürün sapıklığını, idarecilerin sapıklığını, öğretmenlerin sorumsuzluğunu çıkarmaya çalışırsanız yazık edersiniz. Ama özellikle vekilimize şunu söylemek istiyorum. Bu ülkede beşikteki bebeklere tecavüz edildi. Bu ülkede 3 yaşında çocuklar tacizle, tecavüzle katledildi. Turhan Çömez'in dışında bu olayları gündemine taşıyan, mecliste dile getiren kaç tane vekil var? Şimdi bunlar üzerine cümle kurmayanlar bugün gelip okuldaki kamera üzerine cümle kurup bunun sonuna kadar takipçisi olacağız, mecliste konuyla ilgili araştırma önergesi vereceğiz diyen vekilim. Eğer samimiyseniz aynı samimiyetinizi diğer çocuklar için de kuracaktınız. Daha dün okuduğum haberi söyleyeyim size. Hakkari'de 11 yaşında bir kız çocuğu 3 kişinin tecavüzüne uğruyor ve bu 3 kişi tutuklandıktan sonra sadece tecavüz değil, darp da var. 8 ay sonra salınıyor. Avukatlarının kim olduğunu bir araştırın bakalım. Şimdi bu ülkede ses çıkarılacaksa bunlara ses çıkaralım. Şunu da söyleyeyim, psikoloji diyorsunuz. Efendim, bu çocukların psikolojileri ne olacakmış? Çocukların mahremiyetleri ihlal ediliyormuş. Peki o zaman ben size az önce anlattığım olayda tuvaletini tutan öğrencinin psikolojisi ne olacak? Neden tutuyor bu çocuk tuvaletini? Anlattığım satır aralarını çok iyi okuyun. Ya da kapıya tekme atarken onu gören öğrencinin korkaklığının psikolojisi ne olacak? Bu yüzden bu gibi cümlelerin üzerinde tepinmeden önce, bu arada bu cümlemi bağışlayın lütfen. Bunlardan art niyet çıkarmak yerine gerçekten var olan, araştırılması gereken, sonuca gidilmesi gereken istismarların ve tacizlerin üzerine cümle kurun Sayın Vekilim.